Xullas geldik Rusya'ya. Geldik yok. Getirdiler. Mecbur etip. Geldik Rusya'ya. Başta gelen zaman dediler ha geldiniz. Yaşayın. Hele altı tane onların ülkelerine demiştiler. Oralara çok şenliğimizi götürdüler. İstemeyenler oralardan kalkıp başka yerlere gitti. Biz de geldik Krasnodar ülkesine. O ülkede Türkiye'ye yakın ülke. Bize geldik zamandan başlap zorlukları çektirmeye başladılar.
Rusya'da da on sekiz sene yaşadık. Ola bu Türk diye adımızı eşitip bizim torunlarımızı Rus mektepte okutmazdan dedi ki Türkler ayrı okusun. O kadar ettiler ki boğazımıza geldi.
on yedi yılın içinde yani bizler biraz kıynaldık da. Bize yani kara millet deyip çağrılıyordu. Ona Allah razı olsun. Yani bu Amerika bizim millete sahip çıkıp dedi ki bu millet ki böyle kıynalıyor. Bunlara yani M O M organizasyasını açtı. Международное общество diyen. O arkalı bizleri aldı götürdüler. Biz bu Amerika'ya üç, üç, üç senedir geldiğimiz. Geldiğimizden çok hursanok.
After countless appeals to international bodies such as the E U and the U N, it was the State Department that finally responded to their plight. Through various refugee programs, the government has helped nearly fifteen thousand Ahiskan Turks from Krasnodar settle in the United States. Housing, food, and medical assistance are provided for the first four to eight months to ensure a smooth transition into their new lives. Many quickly seek education and employment, eager to integrate into a free and open society. For generations of Ahiskan Turks in search of fair and decent treatment, the offer at first seemed hard to believe.
Bir büyük şirket açtılar. O şirkete herkesi isteyenleri çağırdılar, ruhsata aldılar kim gitmek istiyor Amerika'ya. Sebebini bile sordular. Neden gitmek istiyorsunuz? Kısmet sizi mecbur ediyor mi yoksa kendi hakkına, kendi isteğinizle mi gidiyorsun? Ben onlara da anlatmışım bu zulümleri çektiğimizi. Onda dediler ki böyle yaşamak da var mıdır? Şimdiki zamanda. Bana çok sorgu etmediler, hemen dediler sen gideyim.
Yani bu hayatı hiçbir vakit görmemişti. Bizim ata babalarımız görmemişti. Allah razı olsun bu Amerika halkından Çok iyilikler yaptılar. Ellerinden geldiği iyiliğini ediyorlar. Bugünkü günde hep her birimize işte verdiler. Her bir işimiz, yani bunda hiçbir problemimiz yok.
İndi bizi her nərsəmizə baxır, gətirir, verir. Bundan aşıq biz bir şey diyemezdik bu insana.
Çok zorluklar çektik. Düşüne düşüne hem de ki yardım elini uzalttı. O yardıma yüz çevirmek olmaz. O yüzden ben Amerika'ya geldim.
Today, hundreds of Ahiskan families work and raise their children in more than sixty cities across the nation. Mister Ahmedjanov, for instance, is a lathe operator in Rochester. His friends and relatives work in retail, sales, and the repair industry. At home, they enjoy the happiness of their culture and religion, just like Americans of every background.
Tornaçılık yapıyorum. İşimden memnunum. Gamım yok. Yedi yerim çalışmaya. Gece olsa da bilirim. Çalım çocuğum evimde tinç. Tek ben işleyeyim, onlar tinç olsun. Buna ne yetsin?
Dört kardeş bu Rochester ülkesine düştük. Amerika'nın Rochester şehrine. Birbirimize yakın oturuyoruz. Çalışıyoruz. Kardeşlerim, ben, hepimiz, oğlanlar, iki oğlum, onlar da çalışıyor. Allah'a şükür.
Amerika'da her bir bir şeye yani şans vardır. Oku diyorlar çocukları. Kim ki ne yapabilir, mekaniklikte yapıyorlar yani, ofiste açıyorlar kendi şeylerini. Her bir iş yani kim ki ne iş becerebilir, o işini açıp o işinde çalışabilir yani.
Enjoying the freedom and acceptance to pursue their full potential doesn't mean that Ahiskan Turks show any sign of forgetting roots.
Torunum Amerika'da oldu. Bak bak, Amerikalıdır bu. Selam gönderiyor herkese. Bye bye.
They work hard to contribute to American society and to honor the sacrifice of those Ahiskans who came before them. Perhaps now more than ever, Ahiskans can celebrate their heritage with wholehearted vigor.
Acı ağrı görmüyoruz. İki yıldır Amerika hükümetinin ve milletinin kanadının altındayız. İki yıldır biz sizin açık çehrelerinizi, mehriban, mehribanlığınızı, insanperverliğinizi her vakit görüyoruz ve seviniyoruz.
Festivals and parades from Atlanta, Georgia to Philadelphia, Pennsylvania unite the community each and every year. They're a chance to catch up, to strengthen old ties, to reach out to one another in a spirit of brotherhood.
Sağ ol.
O yar evlendi, ben bekar kaldım, yar neyleyim, yar neyleyim. O yar evlendi, ben bekar kaldım, yar neyleyim, yar neyleyim. Gel gidelim hamama, söyle nanay nanama, kaynanam yalancıdır, yalan söyler anama.
Often, Ahiskans have joined members of other groups, such as people from the Republic of Turkey, fellow Turks who offer them advice and support.
Urf adetimizi, bu nasıl diyeyim, Müslümanlığımızı, dinimizi gerçekten on sekiz sene bu Rus topraklarında çok zor günler geçirdik. Oralarda da unutmamıştık. Ancak eski kuruklarımız çok. Burada bu eski kurukları yerine getirmede Allah razı olsun bu arkadaşlar, Türk arkadaşlarımız, kardeşlerimiz çok yardımcı oldular.
Çocuklarımızı kendi kültürümüzde yetiştirmeye hareket ediyoruz. Bu boca sene kendi kültürümüzü unutmadılar, toy düğünümüzü unutmadılar, örf adetimizi unutmadılar. Biz ne görmüşsek çocuklarımızı onlara örgediyoruz.